Herkese merhaba arkadaşlar, ben crewmen. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yeni karakterimizi inceleyeceğiz. Yeni karakterimizin adı Colt. Kendisi tabanca uzmanı ve vurduğu yerde güller açıyor adeta. Ee, yeni aldım. Şu anda hep beraber sizinle beraber videoda deneyeceğim. Kendisini birazcık e, ön görüşünü, bakışını yapalım. Birazcık oynadım kendisini ve gerçekten çok etkili bir şampiyona benziyor. Menzili çok uzun. E, tutturduğunuz sürece çok güçlü bir karakter. Şimdi geldik, hemen bir hemen testimizi yapalım abi. Gelin bakalım. Ee, biraz menzilini koruduğunuzda aşırı güzel. Şimdi bak biri pusuyor oraya. Pusmayın abi lütfen. Çıktı gibi ölecek oradan. Ve yok ettik adeta takımla. Tamam, çıktı, çıkan elmasları tutalım. Öyle bir geliş yok yalnız. Gördünüz abi, deli tarıyor. Şuna bakın. Arkadaşlar, videomu beğeniyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Hepinizi çok seviyorum. Efsane tutuyoruz. Buradan tarayabiliyorsunuz bakın böyle. Ultisi çok etkili. Gerçekten çok süper vuruyor. Menzili çok uzun aslında. Ee, tutturması birazcık zor olabilir. Diğer karakterin pompalısına göre biraz daha zor tabii ki ama öldüm bu arada ya. Nasıl öldük? Neyse alırız herhalde onları şimdi. Bekleyin, geliyoruz. Çok sinirli geliyoruz. Yalnız bunlar bizi haşamat etti ya. Tamam, biraz vurdum ona ben. Bizim çocuğun girmesi lazım oraya. Birazdan yardım edeceğim. Bir saniye geliyorum. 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 Tamam, aldık. Elmasları da aldık, çok güzel. Hadi takım. Şöyle oynayayım da siz de görün abi. Hop. Orada pusuyor ama öyle pusma yok. Öyle pusma yok. Oy, çok felaket vurduk. Ama çok iyi değil mi? Ayıyı da kesin, ayıyı da... Öleceğim ben, yardım edin. Yard Aa, öldüm. Çok kapışmalı maç, çok aşırı keyifli şu an. Geldim bir saniye. Yetişiyorum kanka, dayan. Hadi ama ya. Ölüyorum, hayır. Yalnız ölüyorum ayağıyla herkesi kestim diyecektim, kesemedim. Öldürdü beni ya. O niye o kadar fazla vuruyor? Kazandık bu arada. Hem de bayağı farklı kazandık. on beşe sıfır yendik. Hop. Karakterimiz rütbe atladı. Gayet güzel. Her şeyi topladım hemen. Şimdi herhangi bir şey var mı? Yok. Dükkan diyor. Dükkanda ücretsiz neler var? Günün fırsatları, bu ne demek? Aa, günlük altın alabiliyormuşuz buradan. Wow, bunu bilmiyordum. Kostümler mi var oyunda? Oyunda yeni kostümler varmış. Arkadaşlar bu arada e, Burley'e geliştirme var ama ben Burley'e geliştirmek istemiyorum. Çünkü çok keyif almadım karakterden. Ama Colt'tan çok felaket e, tatmin oldum. Bence çok güçlü geldi bana. Yeni arkadaşlık istekleri gelmiş şimdi. Çok fazla gelmiş. Ama kabul etmeyeceğim. Devam ediyorum. Farklı bir event yapalım. Farklı bir moda gidelim.
Kap- kafatası hesaplaşma diye bir mod gelmiş. Bir de orada denemek istiyorum. Burası birazcık şey arkadaşlar, hayatta kalma haritası diyebilirim. Birçok takımın oynadığı yer. on tane takım var. on tane oyuncu yani. Her biri hayatta kalmaya çalışıyor. Fakat buff almamız lazım. Yoksa öleceğiz. Aynen bu şekilde. Kaçıyor şu an. Bunu almak istiyorum. Bekle. Senin için geleceğim. Ah, arada kalacağım. Arada kalacağım. Aldım onu. Ama öleceğim. Yardım etmesi lazım birinin. Biraz vurayım. Aa, ölecek o. Oy, çok uzağa vurabiliyorum. Çok güzel. sekiz tane üzerinde güçlendirme var. Ve şu an çok güçlüyüm galiba. Hadi. Buraya çok fazla oynamadım arkadaşlar. Buraya üç veya dördüncü falan oynayışım. Buradan güç alacağım. Ah, bir saniye gidemiyorum. Benimle kapışma şansının pek olduğunu düşünmüyorum vardı onun. Aldım be. Hepsini aldım. Yok be. Çok zevkli be. Abi resmen dokuz kişinin her birini aldım ya. Eminim ki siz de çok eğlendiniz. Şu anda on tanesini her birini kestim. Kendimi saymazsam tabii dokuz kişi oluyor ama. İlk defa burada birinci oldum ve o da videoda oldu. Çok, bu beni bayağı mutlu etti bu arada ya. Ama bu karakterle ilk defa buraya girdim. Ve gerçekten bu arada menzilini kullandığında aşırı güçlü oluyormuş. Hemen bir tur daha girmek istiyorum. Zaten Brawl Pass'im de doluyor. Ee, son olarak buradan büyük kutu geliyormuş. Wow. Büyük kutuyu alalım. Bir kere daha kazanırsam galiba alabiliyorum. Böyle tabanca kullanan karakterleri çok seviyorum. İleride pompalı veren bir karakter daha var, pompalısı olan. Ee, ve ben pompalı kullanan karakterlerden çok zevk alıyorum. O yüzden onu acilen almak istiyorum açıkçası. Bir tane daha. Tamam. Güçlendirmemizi aldık. Ne yapıyor? Vurdum ona biraz.
Ne yapıyorsun? Aldım bunu. Oo, öldürdüm, çok güzel. Buradan biraz güçlendirme almak istiyorum. Arkadaşlar bu galiba power veriyor. Ve bunu alırsanız ne kadar fazla toplarsanız o kadar güçlü oluyorsunuz. Aa, öldürdü ama beni. Ama adamın power'ı çok fazlaymış arkadaşlar. Adamın sekiz tane falan power'ı varmış. O yüzden bana çok fazla vurdu. Ve onun yüzünden yenildim. Peki puan alabiliyor muyum? Dördüncü oldum en azından. Puan alıyor muyum? Aa, puan aldım evet. Şu anda Brawl Pass'im seviye atladı ve büyük kutumu artık gelişebiliyorum. Hadi düzgün bir şeyler ver. doksan üç altın çok güzel. Güç puanı. Aa, Borle verme ama ya. Böyle çok kötü. Aynen. Of, kolda aldım sonunda be. Artık kolda seviye basabiliyorum. Bu ne veriyor peki? yüz kırk sağlık artı on sekiz hasar ve ultisine artı on altı hasar veriyor. Bunu geliştiriyorum. Ve artık koltuğumuza bir level daha atlattık. Şu an bunu denemek istiyorum. Tekli hesaplaşma olur. Tekrar gidelim buraya. Çok keyif aldım açıkçası. Mevzu, burada kaçmak çözüm değil. Burada savaşmak gerekiyor. Yoksa güçte çok geri kalıyorsunuz. Hani sona kalsanız bile alma ihtimaliniz çok düşük. O yüzden sürekli power açmak zorundayız. Biraz vurdum ona. Çok güzel. Önüme düştü be. Adam vurdu ama önüme düştü. <laughs> Güçlerini aldım. dört power'ım şu anda. Şurayı da alırsam. Hadi. Bunu da aldım. Çok iyi. Şu anda efsane bir şekilde power şarjadım. yedi tane gücüm var. Ve beni durdurabilecek biri olduğunu düşünmüyorum. Şurada beş power'lık biri daha var. Oraya gideceğim çünkü beleş kill var orada. Ölüyorum. Ah, aldım onu da. Çok güzel be. on power'ım oldu. Ayı git. Bırak peşimi. Şu an on power'ım var ama ultim yok. Keşke ultim olsaydı. Son bir kişi kalmış. Görebiliyorum onu. Biraz vurdum. Biraz vurdum. Ah, aldım be. Oy be. Yuppi. Harbiden sonunda kestim onu da. <laughs> Uzaktan arkadaşlar menzilinizi koruduğunuzda karakterin menzili çok uzun olduğu için gerçekten çok avantajlı bir duruma düşüyorsunuz. Aşırı güçlü oluyorsunuz o yüzden. Ve iki tane win aldık. Bir tane sadece dördüncü olduk ve muhteşem bir son oldu bence. Buna sonra puan verebilirim. Yeni diyor. Dükkanda ne geldi yeni? Hmm, beşinci seviye paketi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, Colt da bu şekildeydi. Daha fazla böyle Colt videoları, daha fazla alternatif videolar için videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay, hoşçakalın.